Denediğim ve başarısız olduğum için pişman olacağımı düşünmemiştim ve hiç denememe kararının beni her zaman rahatsız edeceğinden şüpheleniyordum. Başarı hikayelerinin bu bölümünde konuğumuz Jeff Bezos. Jeffrey Preston Bezos, dünya çapında faaliyet gösteren teknoloji şirketi Amazon'un kurucusu, CEO'su ve başkanı olarak bilinen Amerikalı internet girişimcisi, sanayici, medya sahibi ve yatırımcıdır. 2017 öncesi Forbes servet endeksindeki listesindeki ilk 100 milyarderden biri olan Bezos, 2017 sonrası ise dünyanın en zengin kişisi oldu ve Temmuz 2018'de net serveti 150 milyar Amerikan dolarını geçti. Geliştirdiği bu girişimin başarı doğurmasıyla Time dergisi tarafından 1999'da yılın kişisi seçildi. Blue Origin'in de kurucusu ve sahibi olan Bezos, 2013 yılında The Washington Post gazetesini satın alarak medya sektörüne de giriş yaptı. Jeff Bezos'un başarı öyküsü yaratıcılık, tek fikirli odaklanma ve en yüksek tüketici deneyimini sağlama isteği temelleri üzerine inşa edilmiştir. Başarı bir buzdağı gibidir. Sadece ucunun parladığını görürsünüz. Görmediğiniz şey su altındaki devasa kısımdır. Amazon'u düşündüğümüzde her şey deneyler, icatlar, inovasyon ve yaratıcılık ve müşteri memnuniyeti ile ilgilidir. Amazon'un kurucusu ve CEO'su Jeff Bezos 179,6 milyar dolarlık servetiyle dünyanın en zengin insanı. Jeff Bezos için başarıya giden yol kelebekler ve gökkuşaklarıyla dolu değildi. Jeff Bezos'un erken hayatını incelediğimiz zaman Bezos 12 Ocak 1964'te New Mexico'da genç bir anne Jacqueline Gies Jorgensen ve biyolojik babası Ted Jorgensen'in çocuğu olarak dünyaya geldi. Jorgensenler bir yıldan kısa bir süre evli kaldı. Bezos 4 yaşındayken annesi Küba göçmeni Mike Bezos ile yeniden evlendi. Jeff büyüdükçe bilgisayar bilimlerine ilgi duymaya başladı. Bezos 1986 yılında Princeton Üniversitesi'nden bilgisayar bilimi ve elektrik mühendisliği bölümünden en iyi derece ile mezun oldu. Mezuniyetini tamamladıktan sonra Intel ve Bell laboratuvarlarından teklifler aldı. Ancak Jeff hepsini reddetti. Fitel adlı bir girişime katıldı. Ancak daha sonra istifa etmeye ve Bunker Trust'a katılmaya karar verdi. 30 yaşına geldiğinde Jeff Bezos zaten 6 haneli bir maaş alıyordu. Birçok kişi ona başarılı bir insan derdi. Ama onun başka planları vardı. Bir gün internette gezinirken web dünyasının %2300 oranında büyüdüğünü gördü. Konfor alanından çıkarak D.A. Shaw and Company'deki kazançlı işini bıraktı ve kendi şirketini kurdu.
Bir şirket için marka, bir kişi için itibar gibidir. Zor şeyleri iyi yapmaya çalışarak itibar kazanırsınız. Amazon neden ve nasıl bu kadar başarılı oldu? Bu hayali gerçekleştirmeye giderken kararlılık çok önemli bir faktördü. Amazon, kaliteli bir organizasyon inşa etmek için aralıksız ve sürekli bir arayış yoluyla ortaya çıktı. Amazon, karakterin gücü, tek fikirle odaklanma ve şirketle ilişkili her kişiye en yüksek tüketici deneyimini sağlama isteği temelleri üzerine inşa edildi. 1993'ün sonlarında Bezos bir çevrim içi kitapçı kurmaya karar verdi. D.H. Shaw'daki işinden ayrıldı ve 5 Temmuz 1994'te garajında Amazon'u kurdu. Bezos, Seattle'a yerleşmeden önce vergi ödemekten kaçınmak için şirketini San Francisco yakınlarındaki bir Hindistan yerleşimi yerinde kurmayı planladı. Bezos başlangıçta yeni şirketine Kadabra ismini verdi. Ancak daha sonra adını Güney Amerika'daki dolambaçlı Amazon nehrinden alarak Amazon olarak değiştirdi. Bunun nedeni kısmen bu ismin alfabenin başındaki A harfiyle başlamasıydı. Ebeveynlerinden tahmini 300 bin dolar kabul etti ve Amazon'a yatırım yaptı. Birçok erken yatırımcıyı Amazon'un iflas edeceği veya iflas edeceği ihtimalinin %70 olduğu konusunda uyardı. Amazon başlangıçta çevrimiçi bir kitapçı olmasına rağmen Jeff Bezos her zaman diğer ürünlere açılmayı planlamıştı. Jeff Bezos Amazon'u kurduktan 3 yıl sonra ilk halka arz ile onu halka açtı. Fortune ve Barron's'tan gelen eleştirel raporlara yanıt olarak Bezos, internetin büyümesinin Borders ve Barnes & Noble gibi daha büyük kitap perakendecilerinin rekabeti geride bırakılacağını ileri sürdü. 1998'de Jeff Bezos çevrim içi müzik ve video satışına yöneldi ve yıl sonunda şirketin ürünlerini çeşitli diğer tüketim mallarını içerecek şekilde genişletti. Jeff Bezos, şirketin 1997 hisse senedi arzına toplanan 54 milyon doları daha küçük rakiplerini agresif bir şekilde satın almasını finanse etmek için kullandı. 2000 yılına geldiğimiz zamansa nakit bakiyeleri yalnızca 350 milyon dolara düştüğü için bankalardan 2 milyar dolar borçlandı. 2002'de Bezos, Amazon'un hava durumu kanallarından ve web sitesi trafiğinden veri derleyen Amazon Web Servisi başlatmaya yönlendirdi. 2002 yıllarının sonlarında Amazon'un hızlı harcamaları gelirler durgunlaştığında finansal sıkıntıya neden oldu. Şirket neredeyse iflas ettikten sonra dağıtım merkezlerini kapattı ve Amazon iş gücünün %14'ünü işten çıkarttı. 2003 yılında Amazon finansal istikrarsızlıktan dolayı toparlandı ve 400 milyon dolar kar elde etti. Kasım 2007'ye geldiğimiz zamansa Jeff Bezos Amazon Kindle'ı piyasaya sürdü. Eski dünyada zamanınızın %30'unu harika bir hizmet oluşturmaya ve zamanınızın %70'ini bu konuda bağırmaya adadınız. Yeni dünyada ise bu tersine döner.
2008 yılına geldiğimizde ise Jeff Bezos video oyunları deneyimlerini benzer şekilde okumada akış durumuna izin veren bir cihaz oluşturmak istedi. 2013 yılında Bezos, Amazon Web Service adına Merkezi İstihbarat Teşkilatı yani CIA ile 600 milyon dolarlık bir sözleşme imzaladı. O yılın Ekim ayında Amazon dünyanın en büyük çevrim içi alışveriş perakendesi olarak kabul edildi. Mayıs 2016'da Bezos şirketteki 1 milyondan biraz fazla hissesini 671 milyon dolara sattı. Bu Amazon hisselerinin bir kısmını satarak elde ettiği en büyük meblağydı. 4 Ağustos 2016'da Bezos hisselerinin 1 milyonunu 756,7 milyon dolara sattı. Bir yıl sonra Jeff Bezos şirketin dağıtım merkezlerinde işe alımları hızlandırarak 130 bin yeni çalışanı işe aldı. 19 Ocak 2018 itibariyle Amazon hisseleri 109 milyar doların biraz üzerinde değer kazanmıştı. Aylar sonra diğer şirketler için, özellikle de Blue Origin için nakit toplamak amacıyla hisse senedi satmaya başladı. Burada da biraz Blue Origin'e değinmek istiyorum sevgili dostlarım. 2000 yılında Bezos uzay yolculuğunun maliyetini düşürerek ödeme yapan müşterilere erişilebilir kılmak için teknolojiler geliştiren bir havacılık şirketi olan Blue Origin'i kurdu. 10,5 yıl boyunca şirket sessizce çalıştı. Ardından 2016'da Bezos muhabirleri Seattle'ın hemen güneyindeki Kent Washington'daki genel merkezini ziyaret etmeye davet etti. İnsanları yalnızca ziyaret etmekle kalmayıp sonunda uzayı kolonize eden bir vizyon tanımladı. 2017'de Bezos, Blue Origin'i finanse etmek için yılda yaklaşık 1 milyar dolarlık Amazon hissesi satma sözü verdi. 2 yıl sonra Blue Origin Ay'a iniş aracını ortaya çıkarttı ve şirketin turistleri birkaç dakikalığına uzaya götürecek olan Suborbital New Shepard roketinin test uçuşlarını gerçekleştireceğini söyledi. Uzaya giden bir yol inşa edeceğiz ve sonra inanılmaz şeyler olacak dedi Jeff Bezos. Ağustos 2019'da NASA, Blue Origin'in Ay'a ve Mars'a ulaşmak için 19 teknoloji projesinde işbirliği yapmak üzere seçilen 13 şirket arasında olduğunu duyurdu. Blue Origin, sıvı yakıtlı roketler için motor memelerinin yanı sıra Ay için güvenli ve hassas bir iniş sistemi geliştiriyor. Şirket ayrıca NASA'nın Kennedy Uzay Merkezi'nin hemen dışındaki yenilenmiş bir kompleksten yeniden kullanılabilir roketleri inşa etmek ve fırlatmak için NASA ile birlikte çalışıyor. Amazon'un kurucusu Jeff Bezos, sahibi olduğu uzay araştırmaları şirketi Blue Origin roketi ile 20 Temmuz'da uzaya gitti. Ekip kısa süre sonra dünyaya döndü. Mürettebatının tamamı sivillerden oluşan ve pilotsuz yapılan uçuş tarihte bir ilk olma özelliği taşıyor.
Uçuşta Bezos'a kardeşi Mark Bezos'un yanı sıra Amerikalı kadın havacı 82 yaşındaki Wally Funk ve Somers Capital Partners şirketinin üst düzey yöneticisinin 18 yaşındaki fizik öğrencisi oğlu Oliver Daemen eşlik etti. Oliver Daemen uzaya giden en genç, Funk ise en yaşlı kişi oldu. Uçuştan önce hızlandırılmış eğitim gören Bezos ve beraberindekileri taşıyan aracın 106 kilometre yüksekliğe çıkması hedeflendi. 10 dakikalık uçuştan sonra Texas eyaletinin batısındaki ücra çöle inen kapsülden çıkan Jeff Bezos, deneyimini tanımlamak için en harika gün kelimelerini kullandı. Hayatta kalma modunda olamayız. Büyüme modunda olmalıyız. 29 Ocak 2018'de Jeff Bezos Amazon'un Super Bowl reklamında yer aldı. 1 Şubat 2018'e geldiğimiz zaman Amazon 2 milyar dolarlık 3 aylık kazançla bugüne kadarki en yüksek karını bildirdi. Alibaba'nın Çin'deki büyümesi nedeniyle Bezos, Amazon'u Hindistan'a genişletmekle ilgilendiğini sık sık dile getirdi. 27 Temmuz 2017'de Jeff Bezos tahmini net değeri 90 milyar doların üzerine çıktığında Microsoft'un kurucu ortağı Bill Gates'e göre bir an için dünyanın en zengin kişisi oldu. Serveti ilk kez 24 Kasım 2017'de 100 milyar dolara aştı ve 6 Mart 2018'de Forbes dergisi tarafından 112 milyar dolarlık net değerle resmi olarak dünyanın en zengin insanı seçildi. Peki Jeff Bezos'un nasıl bir vizyonu var? Jeff Bezos halka açık bir mektup olan Amazon yıllık hissedar mektubunda vizyonunu anlatıyor. İşte mektubundan size bir alıntı sevgili dostlarım. Amazon'un hayatının en başından beri bir inşa ediciler kültürü, yani meraklı insanlar, kaşifler yaratmak istediğimizi biliyorduk. İcat etmeyi severler. Uzman olduklarında bile yeni başlayan bir zihinle tazedirler. İşleri yapma şeklimizi şimdi işleri yapma şeklimiz olarak görüyorlar. Bir inşa edicinin zihniyeti başarının yineleme yoluyla gelebileceğine alçak gönüllü bir inançla büyük, çözülmesi zor fırsatlara yaklaşımımıza yardımcı olur. İcat et, başlat, yeniden icat et, yeniden başlat, baştan başla, durula, tekrar et, tekrar, tekrar. Başarıya giden yolun düzden başka bir şey olmadığını biliyorlar. Müşterilere ne istediklerini sormak, cevaplarını dikkatle dinlemek ve bunu düşünceli ve hızlı bir şekilde sağlamak için bir plan bulmak çok önemlidir. İş hayatında hız önemlidir. Bu tür bir müşteri takıntısı olmadan hiçbir işletme gelişemez. Ama aynı zamanda yeterli değil. En büyük ihtiyaç taşıyıcılar. Müşterilerin istemeyi bilmedikleri şeyler olacaktır. Onlar adına icatlar yapmalıyız. Neyin mümkün olduğu konusunda kendi iç hayal gücümüze girmeliyiz.
Jeff Bezos'un mektubundan vizyonunu oldukça açık bir şekilde anlayabiliyorsunuz. En önemli şeylerden birisi taşımak ve kesinlikle ama kesinlikle müşteri memnuniyeti. Peki Jeff Bezos'un başarısızlıkları var mı? Elbette ki var sevgili dostlarım. Jeff Bezos'un başarısızlıkları neler? Jeff Bezos'un deneyip başlattığı ve çok başarısız olan birçok girişimi var aslında. Ama bu büyüme kültürüdür. Başarısız değilseniz ve hata yapmıyorsanız önemli bir şey yapmıyorsunuz demektir. Fire Phone, Bezos'un deneyinin böyle bir örneğidir işte. Bu proje 170 milyon dolarlık bir kayıpla sonuçlandı. Fire Phone tüm çabalara rağmen Android ve iPhone ile rekabet edemedi. Diğer bir büyük başarısızlık ise Amazon Local'dı. Bu iyi sonuç vermeyen günlük bir anlaşma sağlama girişimiydi. Listenin devamı Amazon Wallet, Amazon yerel kayıtları, müzik ithalatçısı, Test Drive, Amazon WebPay, Endless.com, Askville ve çok daha fazlası. Jeff Bezos, Amazon Kindle, Amazon Prime, Amazon Web Service ve diğerleri gibi işe yarayan deneylerin o kadar başarılı olduğunu ve diğer başarısızlıkların bedelini ödediklerini söylüyor. Buluş işin püf noktasıdır. Amazon'un ana odak noktası hiçbir zaman rakiplerini yenmek olmadı. Bunun yerine tüketicilere yardım etmeye ve onlar için değer yaratmaya odaklandılar. Bu onları planları ve politikalarını uygulamaya daldırdı. Jeff'in düşünce liderliği altındaki grup buluş yapmayı ana odak noktası halinde tutarken 1,3 milyondan fazla yetenekli ve özverili kişiyi istihdam etti. Şubat 2021'in başlamasıyla birlikte Bezos diğer projelere kararlı bir şekilde odaklanmasını sağlamak için Amazon'un CEO'luğundan ayrılacağını açıkladı. Amazon'un web hizmetleri başkanı Andy Jassy CEO olarak sorumluluğu üstlendi. Dünyanın dört bir yanındaki çalışanlarına yürek ısıtan bir e-postayla hitap eden Bezos, Andy'nin gelecekteki liderlik rollerine tam güvenini verirken yepyeni bir ürün serisini geliştirme planını da açıkladı. Jeff Bezos'un kariyer yörüngesi bir fikrin siz onu deneyene kadar her zaman bir fikir olarak kalacağını gösteriyor. Başarısız olabilir, başarılı da olabilir. Ama başarılı olursa kim bilir, herkes başarısının zirvesinde olabilir. Başarı hikayelerinin bu bölümünde Jeff Bezos'un ve Amazon'un başarı hikayesini izledik sevgili dostlarım. Bu tarz hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda hangi girişimcinin başarı hikayesini görmek istiyorsanız lütfen bunu yorumlar kısmına yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.